TC kimlik numarama göre Türkiye'deki ilk insanlardan. Kore gazisi. Adam bana gelmiş diyor ki sen diyor 102 yaşındasın. Benjamin Button muyum ben? Üstüme bir sürü iş yeri, bir sürü borç var. 3 sefer askerlik yaptım ben. 5 Ocak'ta Adana'nın kurtuluşunu alma töreninde beni çağırdılar. Cesaret madalyası taktılar. İş yerim sigorta yapmıyor. Çünkü zaten emekliyim. Ehliyet almaya gittim. Önce psikotekniğe gideceksiniz dedi. Benim adıma zaten ehliyet alınmış, alkollü olarak yakalanmış bile. Lan içmediğim alkolün kafasını yaşıyorum ben. Avukata gidiyorum. Senin dostların petroçene bile
İçmediğim alkolü tamam.
Faruk, videoya girebilirsin artık.
toparlayamaz deyip vekalet bile almıyor.
<laughs> Videomuza hoş geldiniz. Götüm donuyor ayrıca. Hiç taşa oturma maşa oturma demiyorsun amına koyayım. Bildiğin götüm dondu. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. <laughs> Evet, bugün de bir yenilikler ya, yenilikler yenilikler. Bu kanalda yenilik bitmiyor kardeşim. Biri geliyor ha, çaktırmayın, gölgesini görüyorum. Şu anda çatalımın açıldığını da hissediyorum. O benim çatalımı kesmiyorsa iyidir yani. Yabancı mı? Uf, koşuyorum üstüne doğru, atlayacağım ondan sonra.
<laughs> Sen giriş yap.
Fire in the hole. <laughs> Sis atma orospu çocuğu. <laughs> Millet bize bu salaklar ne yapıyor diye bakıyor. Çünkü götümüz donarak video çekiyoruz. Burada insanlar bize bakıyor. Neden acaba? Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda da neler mi yapacağız? Haftalık değerlendirme videomuzun burada da başına geldik. Bu videoda sizlerle birlikte gece yarısı saat 12.30'un 45 geçe başlayalım. Sabaha doğru bitiririz ya. Sabah namazına mütakip bitiririz diye umut ediyorum. Bu ilk başta başlayalım ama başlamadan önce ciddi bir şeyler konuşmak istiyorum sizle. Kanalımız bu aralar çok büyük düşüşler yaşıyor. 1-2 abone düşmüş. Bu ne demek biliyor musunuz? Vatan millet için çok... Bak gözlerim doldu. Gözlerim doldu ama gülesim geldi. <laughs> Vatan millet için çok küçük, bizim için anlamı olmayan çok büyük bir şey. Anlamı olmayan derken o kadar büyük ki anlam yükleyemiyoruz artık ona. Biraz sonra böyle ben böyle ışığa baktıkça kör olacağımı hissediyorum. Hipnotize oldum şu anda ışığa, yemin ederim. Kör olacağım biraz sonra bak.
Kamerayı görmüyor musun burada?
Vallahi görmüyorum lan. Gel bir baksana buradan sen.
<laughs> Allah Allah.
Yemin ederim kör olmazsam ben bir şey bilmiyorum. Bir saattir can çekiyorum lan burada.
Ana kamera gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Can çekiyorum lan burada. Ve bunun karşılığını alamıyoruz. Lan ciddi konuşuyorduk, gene sıçtık amına koyayım ya. Abi bizim hayatımızda ciddi bir şey olmuyor mu ya? Bir tane çocuk var ya. Kız severiz bize bakmaz. Takım tutarız lige gelmez. Bir şey yaparız o olmaz. Biz neden yaşıyoruz aga ya? What the hell?
Faruk seni şu an göremiyorum <laughs> gözle.
<laughs> Ben sana dedim değil mi?
Ben biraz sonra kör olacağımı hissediyorum. Yanlış anlamayın ha, mikrofon var diye böyle sokmuyorum gözünüzü. Kanalımızda çok büyük düşüşler yaşıyoruz. Bunun sebebini biz de bilmiyoruz. Çok iyi beklerken kötüye doğru gidiyoruz. Sonu olmayan YouTube bize diyor ki YouTube'u bırak artık. Kapatın kanalı, hayatınıza bakın. Ne bok işiniz var YouTube'da diyor. Ama biz de inatla diyoruz ki feleğin çemberinden geçip dağları delip karaları aşıp abone çoğaltma işlemini başarmayı düşünüyoruz. Ama olmayacak gibi. Bize yorum yapanların hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten. Bir tane diğer birini, ben birini hatırlıyorum. Rüya diye bir kız vardı, yorum yapıyordu.
Rüya. Rüya çok sar.
Diğerinin adı neydi? Melis Yılmaz'dı sanırsam.
Evet, hatırlamıyorum.
Burak Elibol da yorum yapıyor. Allah Allah.
Aha, kim acaba? <laughs> Arkadaşlar şaka maka çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz buradan. Evet, teşekkürümüzü de yaptığımıza göre perdenin kapanış anına geçebiliriz. Evet, ilk haberimiz Enes Batur'dan geliyor. Enes Batur yaptığı sinema filmiyle... Ha siktir. Serap mı görüyorum diyecektim de ışıktan insanlar geçiyormuş lan.
Ben de korktum lan. <laughs> Ben de korktum var ya.
Gece video çekmesi ne kadar zormuş ya.
<laughs> Of, o neydi?
Hele bir de flashla. Burak'ı görmeniz lazım. Ben böyle sadece tesadüfen şöyle bir baktım ama Burak biraz önce altında sıçtı, orayı bir temizleyin. Enes Batur yeni filmini 19 Ocak'ta sinemalara yayınlandı. Ve sinema salonları 421 salondan 1000 salona çıkarıldı. Ve filminin çıktığı günde diz şarkısını yayınladı.
Sence beğendin mi? Şarkı güzel mi Faruk?
Ben hiç beğenmedim. Ya diğer bazı şeylerini beğeniyorum ama şarkısını hiç beğenmedim. Yalan yok, şu anda güzel yapmış olabilir. Emek de var. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum ama beğenmedim. Çok netim. Ama bu ara bu ışık sarıdan beyaza dönüyor. Beyazdan sarıya dönüyor. Kör oldum çünkü.
Recep İvedik rekor kırmış. Sinema açılış rekoru.
Evet.
Enes kırabilir diyorlar. Bakalım son günlerde belki ona ilgili haber yapabiliriz.
Enes vergilerini tam ödüyormuş. Öyle diye bir story'de bir şey paylaştı Instagram'ında.
Fatih Yasin de açıkladı.
Fatih Yasin da vergilerini ödüyormuş.
Ya bence vergilerin ödemeleri doğru bir şey.
Biz ödüyoruz mu lan?
Kanka bir şey kazanmıyoruz ki ödeyelim. Arkadaşlar reklamları basmıyor ki.
Biz bir şey kazanmıyormuşuz.
Reklamları bas.
Yönetmenim öyle dedi. Benim maaşımı vermiyor ne zamandır. Biraz anormal ikiliye abone olun da bir maaş alalım ya. Maaşı bırak, bir YouTube'dan bir şeyler alalım, gene o da yeter bize. Hiçbir şey kazanmıyoruz. Biz sırf şeyden yapıyoruz bu işi ya. Sevgi. Evet, Kafalar ekibinde de Bilal Hancı, Atakan Özyurt, Fatih Yasin en son videolarında meclise girip bir gün geçirdiler. Hesabı Atakan'a kilitlediler. Ne geldi?
Arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru.
Altıma sıçtım biraz önce. <laughs> Altıma sıçtım biraz.
Geri gidiyor.
Yanında erkek var, korktun mu diyor bize.
Geri gidiyor. Geri gidiyor.
Buralar çok tehlikeli yerler dostum. Burada barındırmazlar sizi.
Arkadaşlar.
Bir tane kız kaçıran attık. Az kalsın korkudan atıyordu kendini falezlerden. Kafalar ekibi geçen hafta mecliste bir gün geçirme şeyi yaptılar. Ve bu haberleri çıkar mı? Çıktı da zaten. Ne kadar güzel. Bence başarılı bir videoydu. Kendilerini tebrik ediyoruz buradan. Kafaların yeni filmi Mart ayında çekimlerine başlanacağı söyledi. Ve film demişken Reynmen'le Berkcan Güven yeni bir film çıkaracağını açıkladı. Ama ciddi mi yoksa gerçek mi tam emin değilim ama bana biraz ciddi gibi geldi. Yeni film çıkaracaklarını açıkladılar. Çok uykum geldi. Biraz kız kaçıran yakmam lazım.
Arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru. Arkaya doğru at lan. Sen kendi arkana doğru at.
Ah. <laughs> Sonunda çok güzel oldu. Arkaya mı atayım? Arkaya atayım da bana gelsin değil mi?
Şimdi
İlginç videoları çeken ve korkulu videoları çeken Ruhi Çenet, kendisi korku adamı diye bilinir. Kimse onu öyle tanımadı ama ben şu anda taktım korku adamı diye. Bu zamana kadar YouTube'dan 478.000 TL kazandığını açıkladı. Bir ufak bir hesap yaptık. Enes Batur'un da bundan aşağı kalır yanı yok. Yaklaşık reklam sponsorluklar hariç 3.5 milyon TL kazandığını söyleyebilirim Enes Batur'un da.
Düşünsenize 3,5 milyon kazanıyoruz 5 yılda.
5 yılda 3.5 milyon.
Çok büyük paralar.
Yeter.
Allah artırsın.
Allah arttırsın. Biz daha siftah yapamadık ama hayırlısı. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Sıradaki haberimiz ise bir milletvekilinin açtığı gayri resmi hesap adlı YouTube kanalı çekilişle laptop vereceğini açıkladı ve bu kanalı Kafalar ekibi tanıttı. Mandalinacı diye anılan Veysel Mutlu isimli kardeşimiz, pazarcı kardeşimiz yeni şarkısının, yeni değil de aslında Vay Delikanlı Gönlümün klibini çekti. Bam bam bam. 1 milyonu geçti ve trend listesine kendini oturtmayı başardı. Şu anda trendlerde. Bilal Hancı'nın çıkardığı Ağlama Beni Ana şarkısı 20 milyon izlenmeyi geçerek YouTube'da ilerlemeye devam ediyor. Diğer haberimize geçebiliriz. Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filmi IMDb'de 2.5 puan alarak hayal kırıklığına uğrattı. Bam bam bam.
Yani neden acaba? Buna sevmeyenler olabilir mi? Ya da gitmeyenler.
Ya nedeni tartışılır. Tartışılır. Bu da bir tartışma yeri olduğu için şu anda aklıma bir şey gelmediği için tartışamıyorum sizle. Olabilir. Dur çaktırma Burak. Arkamdan bisikletle geçiyor.
Hızlı ve çılgın.
Arkamdan bisikletle geçiyor. Ananı sikeyim patlasın.
Bak şimdi.
Çok yanlış yere gitti ama.
Gördün mü? Dumanı gördün mü?
Şimdi gel.
Hızlı ve Çılgın adlı kanal 100 milyon plaketini ezerek YouTube'da bir gene haber olmayı başardılar yani. Enes Batur kendi amblemleri olan tişörtlerini bugün satışa sundu. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bu hafta da konuştuk ettik sizlerle birlikte. Diğer hesaplarınızdan bize abone olmayı ve arkadaşlarına bize önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bu videoyu da bir torpil patlatarak, eskilerden bilenler bilir, torpil patlatarak kapatıyoruz. Yakalım mı? Allah'ım sana geliyorum. Ananı sikeyim. Of yandı. Patlayacak. Ananı sikeyim. <laughs> Kapat kapat, kaçalım buradan.